Creeper Aklı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz. Konumuz helikopter yapacağız 4 dakika içerisinde. Şimdi dur bir dakika. Şimdi pervaneler kar renginde olsun. Açık mavi boyalayacağım. Bir de içeridekileri bir de cam. Normal cam olsun. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle helikopter nasıl çizeceğim onu da bilmiyorum. Yapacağım. Hemen 3 dakika içerisinde yapmam lazım helikopteri. Hemen şöyle temel atalım. 3 dakikamız kaldı. Hemen. Abi, hiç helikoptere benzer bir tarafı da olmadı. Nasıl bir iş bu ya? Bunun helikoptere benzer bir tarafı yok. Hemen yapalım. Abi helikopteri nasıl çizeceğim ben? Şurası o gidişat bölümü olsun. Abi çok yanlış oldu ya. Şurayı şöyle hemen birleştirelim. Bu gemi gibi bir şey oldu galiba. Evet, şimdi pervanesini nasıl yapacağız? Şöyle yuvarlak. Bunlar kara anasını satayım. Biz nasıl pervane yapalım? Bunun pervanesi nasıl olabilir? Her yerden dur. Şöyle çaprazlamasına uzaltırsak bu pervane olur.
Pek bir pervaneye de benzemedi. Yukarıdan mı yapsak acaba? Aynen yukarıdan yapalım. Dur, yukarıdan yapacağız. Hemen yukarıdan. Dur, 47 saniye kaldı. 40. Abi 3 dakikada pervaneyi nasıl yapayım ben? Oğlum bunun neresi pervaneye benzedi Allah'ına? Böyle helikopter mi olur lan? Oylama zamanı. Bu helikopter mi? Adam güzel yapmış ama hakikaten de. E işte idare eder diyelim. Bu kiminki? Lan hakikaten biz de böyle yapsaydık aslında. Bu güzelmiş. Benimkine herkes çok kötü diyecek bak. Görürsünüz şimdi. Bu ne lan? Kötü abi bu. Baksana millet herkes kırmızı yanmış zaten. Eline. Bu ne oğlum, böyle şey mi olur? Bu ne abi? Bu helikopter mi? Vay be. E işte idare eder diyelim buna. Ya da kötü diyelim. Kötü olmuş bu helikopter olamaz. Bak benimkini merak ediyorum ben. Bu ne ya? Güzel diyelim hadi. Yılan hakikaten yılana benziyor bu şu anda yani. Böyle helikopter mi olur? Oo bak bu herif yapmış şimdi. Bu herif hakkını vermiş. Bu herif güzel yapmış. Şunu efsane bu. Efsane olmuş bu. Vay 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 vay. Bu da efsane olmuş. Adamlar 3 dakikada da yapmış yani. Şuna bakar mısın ya?
Bu ne? Cık, güzel ya. Bu ne la hakikaten? Bu ne bu? Abi bu ne? Uzay gemisi. Aynen uzay gemisine benziyor daha çok. McDonald's. Bu ne abi? Ha bu helikopteri böyle yapmaya çalışmış ama işte idare eder diyelim. Hevesini de kırmayalım. Bu da güzel. Efsane olmuş bu şimdi yani. Hakikaten adam hakkını vermiş. Abi ben yapamadım şu pervaneyi ya. Tek boyutlu, aynen güzel çizmiş. Bu da yine gerçekten çok güzel bir şey olmuş. Bak herif inadına çok kötü veriyor ya. Benimkini merak ediyorum ben. Benimkine neler verecek. Aha! Bu ne oğlum lan? Çok güzel derim. Ben kendime oy veremiyorum. Yıl 3200. Adamlar leş diyor. Çok 3200 diyor. Millet hep kötü verdi. Reksiz. Dondurma çubuğu bu demiş. Hakikaten onu öyle yani. İşte idare eder. Ya millet çok güzel yapıyor. Ben nasıl yetiştireyim? Bu adamınki güzel olmuş. Zafer Yiğit 35 puan aldı herif. Hakikaten hepsi yapmış ama. O zaman arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Build Battle.
Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Bizden ne yapmamızı istiyor? Uçak yapmamızı istiyor. Hakikaten de uçağı ben enfes bir şekilde yaparım. Şaka yaptım, tabii ki de yapamam. Şimdi mor yün alalım. Demir bloğu alalım. Bu kadar yeter. Dur. Bir uçak beyaz olur değil mi ilk önce? Her şeyden önce uçak beyaz olur. Şöyle üçgen bir şekilde hemen uçağımızı hazırlayalım. Dur. Abi bu ne? Bu uçak mı abi? 4 dakikada uçak nasıl yapalım biz ya?
Hı. Kanatlarını yapıyorum abi uçağın. Kanatlarına bakar mısın ya? Ne kadar efso kanatlar yapıyorum. Görüyor musun abi? Uf, manyak bir uçak oldu şu anda. Abi, rezalet. Yine benimki rezalet, rezalet ötesi olacak. Şu önlerini ben üçgen şekilde yapabilir miyim acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle. Şöyle. Hı. Bunu istiyorum. Şöyle. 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 Abi bu ne ya? Böyle uçak mı olur? Gözünü seveyim. Bir dakika kaldı. Uzay gemisi sanki. Abi hakikaten de bir dakikamız kaldı ha. Şaka maka. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Birleştirelim de bari uçağın şey olsun. 56 saniye kaldı bu arada.
42 saniyede duvarları birleştirebilir miyim acaba? En azından güzel desinler. Hadi abi, rekor dünya. Dünya rekoru değil tabii ki de. Abi. Mükemmel oldu ya. Şu uçağa bakar mısın abi? Kanatları falan yakıyor. Bence andırıyor. Anlamakta güçlük çekiyorum. Abi bitmişti ya. Neyse. Bu ne lan? Uçak mı lan bu? Kötü lan bu. Bu arada şu müziğin bir sesini çıkayım. Kapalı yapalım. Aha benimki. Oğlum idare olmuş falan deyin lan. Güzel oldu lan benimki. Kanatlarına falan baksana. Bu ne abi? Araba lan bu hakikaten. Bu ne? Bu ne abi? Ev lan bu. Benimki efso diyor. Direkt kötü. Yani ciddi ciddi şimdi kötü bak. Şunları ya da idare eder diyelim. Şunları falan yapmış arasında. Şu oturakları falan. Vay adam yapmış şimdi hakikaten. Lan benim aklıma gelmez böyle ha. Çok güzel olmuş. Helal olsun. Bu uçak mı abi? Vay be. E işte idare eder. Güzel diyelim hadi. Yürüyen uçak. Direkt. Çok kötü. Ya da kötü diyelim adamın araba. Bu ne? Yürüyen uçak yapmış. Efsane olmuş abi bu. Efso. Bu efso.
Bu da sanırım yürüyen uçak yapmaya çalışmış. Ve küfür etmiş. Küfür ettiği için kötü diyorum. Golden Fish. Bu elemanın uçağı nerede? Bu ne lan hakikaten? İşte idare eder. Kim kazandı? Golden Fish'in uçağı kazandı abi. Bu uçak. O zaman arkadaşlar bir sonraki partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar 3. parttayız. Bizden ne istiyor? Sonbahar çizmemizi. Ne çizebiliriz sonbahar için? Ölü bitki çizebiliriz. Şöyle her yere. Başka ne yapabiliriz? Sonbahar. Sonbaharda ne olur arkadaşlar başka? Sonbaharda. Şöyle solmuş ağaçlar yapabiliriz. Odunlardan. Heh. Şöyle. Üzerine solmuş bir pozo nasıl duruyor? Evet, solmuş ağaç olarak güzel duruyor. Tamam. Şöyle yolları da hemen 3 dakika içerisinde siyah obsidyenle bir de kar renk demir bloğu alalım. Şöyle. Yollar falan hoş gözüksün.
Hemen 2 dakikada. Sonbahar başka bu kadar en iyi anlatılır. Hemen şuradan daha yapmak için beyaz yün yok mu ya? Yün tamam. Obsidian koyalım. Hani şöyle yollarda yürümek için. Evet. Gerçekten güzel oldu. Hemen şuraya da hemen bir tane daha şöyle ağaç çizerek bir de ışık koyacaktım ama ışığı koyamayacağım herhalde. Oylama zamanı. Evet. Mantıklı. Daha güzel olabilirdi. Güzel diyelim. Abi sonbaharda böyle mi olur ya? Kötü. FPS kayması oldu birden. Kusura bakmayın. Bu da kötü abi.
Sonbaharda böyle olmaz. Ama emeğinden dolayı güzel veriyorum. Buna efso verilir mi abi ya? Bu da yine aynısı. Emekten dolayı güzel verelim. Ha, şeylerle birlikte güzel yapmış. Bu da yine güzel. Sonbahar yapmamızı istedi arkadaş. Bahar değil arkadaşım. O zaman sana güzel verelim. Emeğinden dolayı. Yine güzel bir, çok güzel olmuş bu. Bu güzel. Bu kötü arkadaşlar. Bu bahar vermiş. Ya da güzel diyelim ya. Emek var sonuçta. Ev severim beyler. Bakın o kadar yol yaptım. Kim kazandı? Herman. Abi buna... Abi o herif mi kazandı ya? <laughs> Tamam o zaman arkadaşlar, bu partı burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.